Merhaba değerli sevgili öğrenciler. Kimya Lise son dersine tekrardan hoş geldiniz. Geçen ders aldığımızdan devam edeceğiz. Tabii ki geçen ders ısı, e, ısı nasıl hesaplanır, e, ısı enerjisi nasıl hesaplanır e, kuralını yazdık. Şimdi bugün bu derste o, onunla bağlı olan bölüm sorularına geçeceğiz. Öncelikle kuralı tekrardan yazacağım. Q, hani dedik eşittir özgül ısı çarpı kütle çarpı sıcaklık derecesinde değişim. Ana kural şudur. Bununla tabii ki diğer soruları bir, bir sürü soruları çözebilirdik. Aslında bu bundan önce de aldık dedik ısı kapasitesi eşittir. Dikkat edin. Özgül ısı çarpı kütle. Özgül ısı çarpı kütle. Evet. Demek ki bugün bunları alacağız elimize yeniden. Yeniden elimize alacağız. Mesela bu soruları alsam ancak özgül ısıyla ısı kapasitesinde bazen öğrenciler e, fark nedir olabilir, sorabilir. Geçen ders konuştuk da tekrarda bir fayda vardır. Bakınız bölüm sorularının bir sorudur bu. Öz ısıyla ısı kapasitesi arasındaki fark nedir? Her iki kavramın birimlerini söyleyiniz. Zamanında gelmiştir e, bakanlık sorularında. Öz ısıyla veya özgül ısıyla ısı kapasitesinde aralarında fark nedir? Her birinin birimlerini söyleyiniz. Demek ki biz geçen derste dedik e, ısı kapasitesi herhangi bir maddenin sıcaklık derecesini bir santigrat yükseltmek için gereken ısı miktarıdır. Dikkat hele, e, öz ısıyla bir de ısı kapasitesi aynen tanımdır. Sadece ısı kapasitesine herhangi bir maddenin kütlesi M gram olan, kütlesi M gram olan herhangi bir maddenin sıcaklık derecesini bir santigrat yükseltmek için gerekli olan ısı miktarıdır. Öz ısı da aynen tanımdır. Sadece ne diyerek? Kütlesi bir gram olan, fark buradadır. Kütlesi bir gram olan bir maddenin sıcaklık derecesini bir santigrat yükseltmek için gerekli olan ısı miktarıdır.
E, biz bu tanımı ezberleyebilirəm. Bunlar hep hem tanımdır, olabilir, hem de sorudur, cevaptır. Öz ısıyla veya özgül ısıyla ısı arasındaki fark nedir? Edebilir yalnız tanımlarda gelsin ikisinden birisi. Aşağıdakileri tanımlayınız. Özgül ısı veya ısı kapasitesi. Veya bu soru gelir her ikisinde. Yani burada iki tanım yazıram. Yani soruya cevap veririm. Tabii ki şimdi sorulardan e, geçelim, sorulara bakalım burada. Mesela e, alsam bu soruları dokuzuncu soru, onuncu soru. Bakınız dokuzuncu soru. Kütlesi üç yüz altmış gram, ısı kapasitesi seksen altı jül bölü santigrat olan bir gümüş parçasının özgül ısısını hesaplayınız. Veya öz ısısını hesaplayınız. onuncu soru, kütlesi altı gram bir bakır parçası yirmi bir dereceden yüz yirmi dört dereceye kadar ısıtılıyor. Bakırın özgül ısısı sıfır nokta otuz dokuz olan sıfır nokta otuz dokuz jül bölü gram santigrat olduğuna göre kilojül, kilojül biriminde ısı miktarını hesaplayınız. Şimdi bu sorulara baktığım zaman mesela dokuzuncu sorudan onuncu sorunun farkı nedir? Demek ki ben herhangi bir sorun çözersem öncelikle veriler yazmalıyım. Ne verip ne ister? Ne vermiştir, ne istiyor? Yani ver, veriler doğrultusunda yola çıkacağım. Mesela dokuzuncu soruda kütlesi üç yüz altmış yazacağım. Kütlesi, kütle yani m'dir? üç yüz altmış gram. Kütlesi üç yüz altmış gram. Isı kapasitesi. Ha burada ısı kapasitesini de veripti. Isı kapasitesi nedir? Verip özünden verip seksen altı jül böyle santigrat. A zamanda dedim de bunun birimi jül bölü santigrattır. Ancak e, benden ne ister dikkat etsem. Evet. E, ısı kapasitesini verip özgül ısısını ister. Isı kapasitesini vermiştir. Özgül ısı ister. Özgül ısı. Evet. Soru işaretidir. Bilmirəm damcadır. Ancak bana ne verip özü? Isı kapasitesi veripti. Burada yanlış olarak şey çıktı. Isı kapasitesi C'dir. Ha, şimdi bakıram. Bakın veriler doğrultusunda. M var, C var, Sestir. Bu üçü hangi kural bunları bir araya toplamıştır? Mesela sadece bir kural vardır. O da şudur. C ısı kapasitesi eşittir özgül ısı çarpı M. Yani üç yüz altmış gram, evet, çarpı seksen altı. Tabii ki burada C eşittir S çarpı M. Peki S ne eşittir? S ne eşittir? Eşittir C bölü M. C'nin adı mesela seksen altıdır. Ee, dikkat etsem iyice M nanzadı üç yüz altmıştır. Şimdi matematiksel olarak seksen altı verip bana jül böyle santigrat üç yüz altmış nanzadına veripti gram. Sonuç olarak kesinlikle jül böyle santigrat gram. Herhalde şöyle çıkmalıdır. Evet, santigrat burada notunu da koymam gerekir. E, kazım nerede burada bu şeylerde? Şimdi sorsam sizden ısı kapasitesinin birimi nedir? Jül bölü santigrat. Peki özgül ısının birimi nedir? Jül bölü gram santigrat. Jül bölü gram çarpı santigrat veya santigrat çarpı gram. Hani o sualda değildi. E, farklar nedir ve her birisinin birimini yaz. Dikkat edin, siz birimini kendim şeyden çıkartabilirim. Evet. Bu soru bilerek bu sorunu verdim size. Çünkü amaç burada, bakın dikkat edin, bu soru bitti. Gelen bu bir soruya. Mesela kütlesi dikkat edin altı gram bir bakır parçası. Soru on. Bak burada yazalım soru on. Kütlesi altı gram. Demek ki M altı gram. Kütlesi altı gramdır. Bakır parçası yirmi bir santigrattan yüz yirmi dört santigrata kadar ısıtılıyor. Manası sonra burada T bir zade. T bir yirmi birdir. yirmi bir santigrattır. T iki zade.
yüz yirmi dört santigrattır. Evet. Daha ne veripti? Bakırın özgül ısısı sıfır nokta otuz dokuz jül özgül ısısını verip bana. Özgül ısı sıfır nokta otuz dokuz jül bölü gram santigrat. Ne istirim benden? Kilojül biriminde ısı miktarı. Isı miktarı nedir? Q'dur. Q'nu istirim. Ben bunları bilerek yazıram. Amaç kimya dersinde sadece bu bölümde değil, bütün bölümlerde, aslında sadece kimya değil, bütün matematiksel işlemlerde herhangi bir soru varsa, çözüm gerekirse öncelikle öncelikle sorular yazarım, veriler yazarım. Ondan sonra bu veriler doğrultusunda hangi kural uygulayacağım, bu sorunu çözeceğim. Şimdi burada kütle var. Sıcaklık derecesi, birinci sıcaklık derecesi veya ilkel, final var. yirmi bir idi, yüz yirmi dört oldu. Sanki delta T'ni verip, sanki. T bir, T iki veya T ilkel, T final. Delta T çıkar. Ha, delta T bu ikisinin farkıdır. Delta T eşittir. Mesela yüz yirmi dört oldu. Öncelikle nancaydı, başlangıç nancaydı, yirmi bir idi. Mesela çıxırı diye yüz üç. yüz üç santigrat. Demek ki sıcaklık delta T var. Bakın. Delta T vardır. Özgül ısı vardır. Kütle de vardır. Q istiri. E biz bildik. Q eşittir. Bu kuraldan çözmem gerekir. Q eşittir. Özgül ısı var. Ha var. Çarpı kütle vardır. Evet vardır. altıdır. Çarpı sıcaklık derecesinde değişim vardır. Evet. Zaten sıcaklık başlangıç sıcaklığını birden son sıcaklığı vermiştir. Çözdüm özünü. Yaptım özünü. Bakın ne basitti. Ha, şimdi burada tabii ki bunun birimi çarpı bu gramdı. Gram gramdan gitti. Burada sadece jül kaldı. Santigrat da bunun santigratından gider. En son olarak ne, ne çıkar? Jül. Ne çıktı? Jül çıktı. Tabii ki burada sana ne diyor? Sualda okusa o soru mühimdir. Okuyağın özünü. Soruda diyor kilojül birimiyle hesapla. Kilojül birimiyle hesapla. O zaman sen taptı mesela iki yüz kırk bir bir böyle rakam çıktı. iki yüz kırk bir jül.
Soru doğrudur. Ancak tam doğru, tam doğru değil. Nişi senden diri kilojül. Kilojüle döndürmem gerekir. Biz siz küçüğü büyüğe döndürmemde bine bölmem gerekir. Manası bu bulduğum sayını kilojüle döndürmem için bine bölmem gerekir. Bine bölsem özünü her halde bu cevap yazıptı. Bunca çıkacaktı. sıfır nokta iki yüz kırk bir kilojül. Ama şurada şunu söylemek istedim. Tekrarlarım. Bakınız dikkat edin. Herhangi soru, herhangi soru okuduğumda ilk önce soruda neler var? Veriler nelerdir? Veriler yazarım bir kenara. Ondan sonra düşünürüm bu veriler doğrultusunda hangi kural uygulayacağım? Önemli olan budur. Ha tabii ki matematiksel işlemlerde yanlış yapmamam gerekir. Bunlara dikkat etmem gerekir. Bir de birime dikkat etmem gerekir. En sonda birimi mesela e, bilirsiniz ısı jülden hesaplanır. Jül çıkar. Ancak burada bir kilo jülden taparsın. Tamam sen jül, jülden tap öncelikle. Jülü döndürebilirsen kilojüle. Tamamdır arkadaşlar inşallah. Bakalım bir başka soruya. Tabii ki e, biraz da şey edirəm. Yani her soruda dursam belə detaylı, daha çok detaylı da durabilir. Gerekirse bazen yaparız da. Ancak bu sorular o kadar e, kolaydı da istemiyoruz e, vaktimiz de çok gitmesin. E, şey etmeyelim özünü. Bakalım bir başka soruya. Mesela soru on bir. üç yüz elli gram cıva. üç yüz elli gram cıva. yetmiş yedi santigrattan on yediye soğutulmuştur. Ha arkadaşlar şimdi e, belki de tahtada görülmeyebilir. Siz bu evde de oturup bunu izler, izlerken e, kitabı açıp izleyebilirsin. Kitapta yani on birinci sorudur bildiğiniz gibi. Evet. E, üç yüz elli gram cıva yetmiş yedi santigrattan on iki santigrata soğutulmuştur. Kilojül biriminden açığa çıkan ısı miktarını hesaplayınız. Cıvanın özgül ısısı sıfır nokta on dört jül bölü gram santigrattır. Güzel. Şimdi burada ne yapmam gerekir? Aynen o biraz önce demin söylediğim gibi öncelikle veriler yazım. Veriler doğrultusunda hangi kural bunu çözebilir?
Veriler nelerdir? Birinci verile baktığım zaman üç yüz elli gram. Ha biz dedik de bazen diğer kütlesi üç yüz elli gram olan, burada demiyor kütlesi. Sadece üç yüz elli gram. üç yüz elli gram. Manası kütledir. Ha geçen derste dedik de bu sefer de yine tekrarlarım. Ee, birimden hangi madde olduğuna, ne olduğunu onu anlatacağım. Burada madem ki üç yüz elli gram manası kütledir. Çünkü kütlenin birimi gramdır. Demek ki kütle m nanca sorsam, nanca verip bana üç yüz elli gram. Güzel. Ondan sonra yetmiş yedi santigrattan on ikiye soğutulmuştur. Burada T ilkel, bazen T bir de yazabilir. T ilkel nancadı, T başlangıç nancadı. Evet, çok mühimdir. Ee, yetmiş yedidir. T final, dikkat edin, yetmiş yediden on ikiye soğutulmuştur. Ha, burada mühimdir bu nokta. Birçok öğrenci dese özüne yallah delta T nancadı. Delta T işte diğer yetmiş yedi eksi on iki falan. Çünkü o daha büyüktür. Böyle şey yoktu. T final eksi T ilkel. Nanca oldu? Eksi öncelikle nancaydı. Mühim değil ki sayı büyüktür falandır. Yani T final eksi T ilkel veya T bitiş eksi T başlangıç. T iki eksi T bir fark etmez. Ha, T final zaten on ikidir. Eksi yetmiş yedi. Dikkat et siz. Eksiden çıxır sonra. Eksi mesela diyağın elli beş santigrat. Eksiden çıxar, ha oğlun işi çıxmır. Zaten biz gelen dersi aldık inşallah ısı veren, ısı alan reaksiyonlar. Ee, ısı ve alan reaksiyon mesela artıyla ne olur, ısı verenler eksiden olur. Eksi çok normalde çıxır. Ben önemli değil, eksi çıxar, artı çıxar. Önemli olan en son nanca oldu, eksi ilk önce nancaydı. Zaten onlardan iş artı olurdu. Orada değildi ısıtılıyor. Burada ne diyor? Soğutulmuştur. Soğutulmuştur. O yüzden eksi çıktı. Delta T vardır demek ki. Kütle de vardır. Daha ne vardır? Bakın dikkat edin.
Evet, bir de okuram özünü. Ee, üç yüz elli gram cıva yetmiş yedi santigrattan on ikiye soğutulmuştur. Biz farkına vardık. Hani eksi elli beştir. Kilojül biriminden açığa çıkan ısı miktarını hesaplayınız. Cıvanın özgül ısısı sıfır nokta on dört joule bölü gram santigrat. Özgül ısısını da verip bana. Özgül ısı da sıfır nokta on dört joule bölü gram santigrat. Arkadaşlar şimdi yine de tıpkı biraz önce çözdüğümüz soru gibidir. Aynı onun gibidir. Aynen Q strip, strip Q neye eşittir? Ezberledik kanunu inşallah. Q neye eşittir? Tabii ki eşittir özgül ısı çarpı kütle çarpı sıcaklık derecesinde değişim. Özgül ısı sıfır nokta on dört joule bölü gram santigrat çarpı kütle üç yüz elli gram. Tabii ki bu gram, bu gramdan gelir. Çarpı sıcaklık derecesinde değişim eksi elli beş santigrat. Santigrat da santigrattan gitti. Sadece jül kaldı. Jül. Dikkat etsiz. Tabii ki e, burada benden aslında iyice baksam özüne soruda nedir? Kilojül biriminden açığa çıkan ısı miktarını hesaplayınız. Sen ne yaptın? Jülden bulduk. Ne için? Çünkü zaten Q'nun birimi jüldür. E, tabii ki yani burada üç, üç bin iki yüz kusur çıkar. Eksiden eksi evet eksi üç bin iki yüz eksi üç bin iki yüz kusur iki yüz on milimetre diğer eksi üç bin iki yüz jül. Bana diri kilojülden e basittir, e manası eşittir. Bine böldüm özünü. üç bin iki yüz ise manası üç kaldı. üç nokta iki eksini de bıraktım. Kilojül. Evet.
on birinci soruydu bu. Şimdi bir başka soruya baksam, e, aslında mesela on ikinci soru otuz dört gram A etanolün sıcaklığı yirmi beşten yetmiş dokuza çıkarılıyor. Reaksiyon gerçekleşmesi için alınan ısı miktarını hesapla. E, etanolün, e, etanolün özgül ısısını da vermiştir. Tabii ki tıpkı bunun gibidir. Bundan daha kolaydır. Niye kolaydır? Çünkü e, aynısıdır. Kütle verip, bu kütledir. M'dir. Bu M'dir. Evet. Bu yirmi beşten yirmi dokuza, yani bu T final, bu da T ilkel, yani yetmiş dokuz eksi yirmi beş çıkardıram özünü. Yani mesela diyelim elli dört çıktı. Bu delta T'dir. Delta T verip, kütle de verip, e ne istirir? Özgül ısı da verip, aynı sordu. Q istirir. Q eşittir. Özgül ısı vardır, evet vardır. Kütle vardır, evet vardır. Delta T de hani dedik sıcaklık derecesinde değişim. Hepsi vardır. Bir şey yoktur da. E, çarparam bir, birine en son sonuç çıkar. Jülden çıkar. Kilojüle döndürürüm. Hayır. Çünkü istemiyor. Demir kilojülden. Mezdiri e, alınan e, ısı, e, alınan ısı miktarını hesaplayınız. Tabii ki artıdan çıkar. Sonuç, nişi delta T de artıdır. Sonuçlar, sayılar da hepsi artıydı, pozitiftir. Artıdan da çıkar. Zaten gelecek ders inşallah alırız ki göreceğiz. E, ısı alan reaksiyon, bir de ısı veren reaksiyon vardır. Isı verenler eksiden olur delta H'leri, e, ısı alanlar da artıdan olur. E, bugünlük bu dersimiz bu kadar. Tekrar buluşmak umuduyla esen kalın.